Bu kıssayı sonuna kadar izle. Eğer sen de Allah'ın kudretine inanıyorsan yorumlara Allah yaz. Bir zamanlar Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Bursa'da kadıydı. O dönemde şehirde bir fakir yaşardı. Yıllardır hacca gitmek ister ama bir türlü parası yetmezdi. Bir sene daha hacca gidemeyince üzüntüyle hanımına dedi ki, "Bak hanım, eğer seneye de hacca gidemezsem beni bu eve alma." Kadın da çaresizce, "Tamam bey, dediğin gibi olsun," dedi. Yıl geçti, hac vakti yine geldi. Ama adamın elinde hala hiçbir şey yoktu. İçine dert oldu. Kalktı, Üftade Hazretlerinin dergahına gitti. "Efendim," dedi, "hacca gitmeyi çok istiyorum ama gidecek halim yok." Hazret tebessüm etti. "Mehmet dedeye git evladım, o halleder," buyurdu. Fakir hemen gidip durumu Mehmet dedeye anlattı. Mehmet dede sakin bir şekilde, "Yum gözlerini," dedi. Adam gözlerini kapattı. Açtığında kendini Kabe'nin önünde buldu. Haccını yaptı, dualar etti, tavafını tamamladı ve bir anda kendini evinde buldu. Beş gün geçmişti sadece. Sevinçle hanımının kapısını çaldı. "Hanım, Mekke'den geldim," dedi. Kadın inanmadı. "Beş günde mi hacca gidip geldin?" Ertesi sabah kadıya şikayete gitti. Kadı o vakit Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleriydi. Fakiri huzuruna çağırdı. "Evladım, beş gündür neredeydin?" Adam, "Efendim, hacca gidip geldim." "Mehmet dede şahidim," dedi. Bunun üzerine Mehmet dede huzura çağrıldı ve gülümseyerek dedi ki, "Efendim, şeytan bir anda uzaklara gitmiyor mu?" "Evet, gidiyor." "O halde şeytanın yaptığını bir Allah dostu yapamaz mı?" Bu söz üzerine Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri sustu. Bir an derin derin düşündü ve sadece "Haklısın" diyebildi.